Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicisi. AYT videolarını biliyorsunuz 1.11, 1.12, 1.11, 1.12 diye yayınlıyoruz. En son organik kimyanın ilk konusu, organik bileşiklerin ilk konusu alkanları yayınlamıştık. Sırada 11 var. 11'in 3. ünitesi sıvı çözeltiler. Ben de 4. ünite diye yazıyor çünkü ben atom ve periyodik cetveli ayrı olarak işliyorum ama Milli Eğitim kitabında tek ünite. Arkadaşlar sıvı çözeltiler 11. sınıf kimyasında bundan sonraki konuların neredeyse alfabesi konumunda bir konu. Yani sıvı çözeltiler hem önemli, hem soru çok çıkıyor, hem de bundan sonraki konular açısından baktığımızda örneğin denge konusu, örneğin asit baz konusu, örneğin sulu çözeltilerde denge konusu, örneğin kimyasal tepkimelerde hız konusu. Yani bundan sonraki konulardan bir entalpi dediğimiz enerjiyi haricindeki bütün konuların alfabesi. Yani çok önemli, çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu bilmezseniz bundan sonraki konuları yapma ihtimaliniz çok düşük. Hem de bu konu soru çıkma oranı da hemen hemen her yıl soru çıkmış. Yani son 10 yılda 2011 veya 2012'de soru çıkmadı hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam geri kalan bütün yıllarda çıktı. O zaman ne yapıyoruz? Sıvı çözeltiler diyoruz. Sıvı çözeltileri ufak ufak 8 videoya böleceğim ama bu 8 videonun bazıları yine uzun olabilir çünkü bölemeyeceğim videolar. Mümkün olduğunca ayrıntılı işliyorum. Lütfen her bir noktasına dikkat edin. Paraksilen kimyayla eksiksiz olarak bu konuyu tamamlayalım. O zaman hadi bakalım sıvı çözeltiler neymiş, nelermiş bu sıvı çözeltiler. Arkadaşlar sıvı çözeltiler karışımlara, tyt karışımlara çok benzediği için tyt, ayt çıkma istatistikleri burada beraber yer alıyor. Tyt, ayt karışık dediğimizde en çok çıkan soru AYT'de bu şu anda göreceğimiz konunun en son videosunda yer alacak olan çözünürlük ve çözünürlük problemleri. Eskiden TYT'de de çıkıyordu bu, şu an TYT'de çıkmıyor. TYT'de yok. Daha sonra koligatif özellikler ve derişim birimleri en çok çıkan sorular arasında. Yine TYT'de olan AYT'de olmayan karışımların genel özellikleri ve karışımların ayrılması da sıklıkla çıkıyor. Heterojen karışımlardan son 10 yılda ne TYT'de ne AYT'de çıkan soru yok. Peki soru sayısına baktığımızda soru sayısı ne kadar çıkıyor? Arkadaşlar bu sadece ikinci bölümü içeriyor. Birinci bölümde çıkan sorular burada yok. İkinci bölümde fark ettiyseniz 2010 ve 2011 dışında her yıl soru çıkmış. Dolayısıyla karışımlardan soru kesinlikle çıkacak. Çıkacak arkadaşlar. 2012'de 2 tane, 13-14'te bir tane, 15'te bir daha 2 tane, 16'da bir tane, 17'de 3 tane, 18-19'da bir tane, 2020-2021'in her ikisinde de ikişer tane soru çıktı arkadaşlar. Hadi o zaman bakalım neymiş bu karışımlar.
AYT karışımlar konusu TYT'den çözünme ve çözünürlük olayını kısaca hatırlatarak başlıyor. Çünkü AYT'deki konumuz karışımlar değil, pardon, sıvı çözeltiler. Çözeltinin girişini yaklaşık olarak ne olduğunu, kütlece yüzde, hacimce yüzde derişimini TYT'de de görmüştük. Bir onu hatırlatıyor. Diyor ki çözünme 3 basamakta gerçekleşir. 1. Çözünen uzaklaşır. 2. Çözücü uzaklaşır. 3. Çözünenle çözücü arasında yeni madde, yeni bağ oluşur. Pardon. Bu bağın oluşması sırasında maddeler birbirini ne kadar çok çekiyorsa çözünme de o kadar iyi olur. Bu yüzden de maddelerin moleküllerinin birbirine benzemesi bu olayı destekler. Çünkü benziyorsa kolay bağ yaparlar, sıkı bağ yaparlar ve iyi çözünme olur. Biz buna kısaca benzer benzeri daha iyi çözer kuralı diyoruz. Yani molekül yapısı ne kadar benziyorsa o kadar iyi çözünür. Polar polarda, apolar apolarda iyi çözünür. Örneğin hidrojen bağı taşıyan madde polardır. Polarları çözer, hidrojen bağı taşıyanları daha iyi çözer. Daha çok benziyor çünkü. Benzerlik oranı arttıkça molekülün birbiri içerisindeki çözünürlüğü de artar. Birbirine benzemiyorsa, biri polar biri apolarsa çözünmesini beklemeyiz. Polar polarda çözündüğünde dipol dipol oluşur. Polar apolarda ise dipol indüklenmiş dipol. TYT'den hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Polar iyonikte veya iyonik polarda çözündüğünde iyon dipol. Apolarla iyonik iyon indüklenmiş dipol ve apolar apolarda indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol, yani London kuvvetleri. Yine biraz önce bahsettik. İyonik maddeler kutup içerdikleri için polar çözücülerde iyi çözünürler. İyonikler apolarda iyi çözünmez. 2. Hidrojen bağı taşıyanlar polar olduğu için polarları çözer. Ama hidrojen bağı taşıyanları daha iyi çözer. Çünkü benzerlik oranı daha fazladır. Ne kadar iyi benziyorsa o kadar iyi çözünür. Ne diyor? Su bir polar molekül olup etkin çekim kuvveti hidrojen bağıdır vesaire vesaire. Kitapta bu parçayı okuyan Emre parçadan aşağıdaki tabloyu doldurmuş. Kaç tanesi doğrudur bakıyorum. CO. Arkadaşlar X1 Y1 şeklindeki maddeler polardı. TYT'den hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla su polar olduğu için bunun suda çözünmesini beklemeyiz. Doğru. CCl4 apolar. Apolar olması için çözünmesini ne? Yanlış mı yaptık? Oo güzel. Konunun başında uyumuyoruz. CO polar. Polar olduğu için polar olan suda çözünmesini bekleriz. Su polar. Poları çözer. CCl4 apolar. Apolar olan CCl4 polar olan suda çözünmez. HF hem polar hem de hidrojen bağı taşıyor. Çok iyi çözünür. MgCl2 iyonik iyi çözünür. CH4 apolar çözünmez. NH3 polar ve hidrojen bağı taşıyor. İyi çözünür. Bize neyi soruyordu? Kaç tanesini doğru olarak yaptı? Bakın bu doğru, bu doğru, bu doğru, bu doğru. Dördü doğru, ikisi yanlış oldu Emre'nin verdiği cevaplardan. Emre'cim, 9. sınıf kimyasal türler arası etkileşimleri, bileşiğin polarlığı apolarlığını unutmuşsun. Dön bir daha bak.
Kaç tanesinin karışımı sonucu bir çözelti elde edilir? Yani kaç tanesi çözünür diyor. KF iyonik. İyonikler polarda iyi çözünür. KF iyonik su polar olduğu için arasında iyon dipol oluşur. HCl X1Y1 polar, su polar, polar polar arasında dipol dipol oluşur. I2CCl4 apolar apolar arasında indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol yani London oluşur. CH3OH polar hidrojen bağı taşıyor. CH4 apolar hidrojen bağı falan filan yok. London var. Poların apolarda çözünmesi beklenmez. Ama az da olsa çözünüyorsa arasında oluşan polara polar arasında oluşan kuvvet olan dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Polar polar arasında dipol dipol oluşur ama her ikisi de hidrojen bağı taşıdığı için daha kuvvetli bir bağ olan hidrojen bağı bunların etkin çekim kuvvetidir. Sevgili arkadaşlar, eğer bunları hatırlamıyorsanız 9. sınıfta kimyasal türler arası etkileşimlerden bileşiğin polarlığı, apolarlığı ve zayıf etkileşimleri unutmuşsunuzdur. Bunlara lütfen dönüp bakın. Sınava hazırlık öğrencisiyseniz kesinlikle bakın. Eğer 11. sınıf öğrencisiysen, yani okulda öğretmenin sormuyorsa bakmayabilirsin ama bunlar önemli konular. Bence çok da ihmal etme. Hadi. Hadi. Hadi tamam geçti. Hadi devam edelim. Konumuz çözünen madde miktarı ve derişim birimleri. İlk başlığımız molarite. Arkadaşlar sıradaki başlığımız molarite ama şöyle bir durdurup videonun süresine baktım. Videonun süresi yaklaşık 8 dakika olmuş ve molarite önemli bir konu. Yani hani soru sayısı da fazla olacak. Molarite ile bu videoyu birleştirirsem video bayağı uzayacak. Belki 20-30 dakikayı bulacak. Canınız çok sıkılmasın, hem çözeltilerin bu giriş bölümünü biliyorsanız burayı es geçebilirsiniz. O yüzden ne yapalım? Videoyu burada keselim isterseniz 8 dakikada. İkinci video tek başına molarite videosu olsun. O zaman az sonra ikinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz sizleri seviyorum.